Sadece bana beni eşi olarak görsün. Yani bir yabancı gibi değil. Hani.
Merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Murat ile Havvanur arasındaki olaylar herkesi şok etti. Havvanur ve Murat artık ayrılmışlardı ve bugün Murat ile Havvanur'un bir anlaşma yaptığı ortaya çıktı ve hatta Murat telefon hattını kırıp atmıştı ve Havvanur için kendine çeki düzen vermeye karar veren Murat herkesi şok etti. Havvanur ise sosyal medya hesabından Murat'ın istediği kişileri engelledi ve o da Murat için bir şeyler yapmıştı ve ikisi de şu anda birleşme aşamasında ve Havvanur ve Murat barıştı mı diye sorarsanız barıştı arkadaşlar ve şu anda ikili arasındaki bazı olayları düzeltmek için uğraşıyorlar ve hatta Havvanur bundan sonra Murat'ın dediklerinden çıkmayacağım ve Murat'ın dediğini yapacağım dedi ve Murat ise Havvanur'un bana bak bir diye sesleniyor ve başka bir şey yapmıyor dedi ve ben aslında bana bak bir denmesinden hoşlanmıyorum diyen Murat'a Havvanur'dan cevap geldi. Tamam aşkım dedi, sana bundan sonra canım, bir tanem, her şeyim ve vesaire bütün güzel sözleri söyleyeceğim. Tek sorun buysa o zaman ben bunu senin için yaparım diyordu ve bu sözleri herkesi bir kez daha şok etti. Çünkü Havvanur'dan beklenmeyen sözleri Havvanur söylemiş ve Murat için bir şeyler yaptığını kanıtlamıştı ve Havvanur ise adeta herkesi şok etmeyi başarıyordu ve Murat ise artık ne yapacağını bilmiyor, öylece kalıyordu ve inşallah aralarındaki buz tamamen erir ve onlar da normal iki karı koca gibi olurlar ve de çok güzel geçinirler diye umuyoruz arkadaşlar. Ve Murat bugün babası ve annesi stüdyoya dört buçuk G ile bağlanmıştı ve annesi babası inanmadığını ve bunlar şimdi tekrardan barışsalar da yine tekrardan ayrılacaklar ve Murat evi terk edip yine gidecek dedi. Murat yani babası aslında Murat'a güvenmiyordu. Annesi de öyle. Çünkü Murat ne zaman güvenseler hep onları yüzüstü bırakıyor ve gidiyordu. Hatta babası sizin yüzünüzden ben hasta oldum. Hem aşımdan oldum hem işimden oldum dedi. Ve siz beni mahvettiniz diye söylenmeye başladı. Songül Karlı ise bu duruma gerçekten çok üzülmüştü ve Beton Kemal aslında sözün eri, mert bir adamdı ve Songül Karlı ise gerçekten çok üzülüyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.